Evet. Birazdan sorularınıza dönüş yapalım diye düşünüyorum. Hatta şimdi artık soruları alabiliriz gibi düşünüyorum. Bir, bir tane soru gözüme çarpmıştı. Frekansı düşük ya da frekansı benimle eşit olmayan bazı kişilerle etrafım çevrili ve bu durumdan çok muzdaribim demişti. O kişiye vereceğim en önemli yanıt şu olabilir. Sizin frekansınıza uymayan bir alanda bulunduğunuzu düşünüyorsanız o zaman dışarıda değiştiğinizi, kendinizin değiştiğini, yol kat ettiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama içeride frekansınız değişmemiş olabilir. Yani içeride bir değişim e, gerçekleşmemişse o değişmeyen frekansa uygun kişilerle hala birlikte oluyor olabilirsiniz. Bu piyasada bizim en büyük yanılgımız ben değiştim, ben düzeldim e, yanılgısına sahip olmak ve etrafımızdaki kişilerin frekansını daha düşük görmek. Burada bir yanılgı içindeyiz. Etrafımızdaki kişileri gözlemlemeye dikkat edelim diyebilirim. Belki onların farklı yerde farklı bilinç yükseklikleri vardır ve biz onu görmüyor olabiliriz. Bu olabilir. Diğer bir cevap da acaba ben yeteri kadar değiştiğimi düşünüyorum ama değiştim mi? İçerideki halimle dışarıdaki halim uyum içinde mi? Buna bakılabilir. Evet. Alabilirim Ayça, başka soru varsa.
Hocam bir soru var. M T e, lakaplı biri sormuş. Gerçekten yarım kalan, ilişkiye dönmeyen sorunlu flörtleri bilinçaltımızda biz mi çekiyoruz? Yoksa o insanlar sorunlu olamaz mı diyor. <laughs> Belki sorun onlardadır, bizde değildir diyor.
Hmm, evet. Ee, sorun onlardadır zaten. Onlar sorunlu ise sorunludur. Biz onları kendi içimin yansıması dediğim zaman onlara bir kılıf bulmuş olmuyorum. Burayı çok iyi ayırt etmek gerekiyor. Dışarıda diğerlerinde bir problem varsa o probleme sahip olan kişiler onu düzeltmekle yükümlü. Ee, ama bu benim içimin bir yansıması olabilir mi? Olabilir. Benim e, kendimi dolu dizgin ilişkiye vermek ve almakla ilgili sorunlarım varsa o zaman e, al, alışverişi yapamadığım, alma verme döngüsünü oluşturamadığım bir partner seçerek yine bilinçaltımın bir oyununa e, denk gelmiş olabilirim. Böylece kendi üzerimdeki sorumluluğu atmış olurum ve evlilik yerine e, sürekli bozulan ilişkiler döngüsü içinde zamanımı geçirebilirim. Peki bu sürekli E, sorunlarla birlikte yer alan ilişkiler döngüsünün altında hangi mesele yatıyor acaba? Acaba anne babanın birbiriyle ilişkisinde problem olabilir mi? Ya da anne babanın daha önceki partnerleri, sözlüleri, nişanlıları olabilir mi? Ayrılmış olduğu bir eş olabilir mi? Ve bu ayrılıkların e, aldısı verdisi sağlıklı yapılmamış, sağlıklı bir vedalaşma olmamış olup bunun yükü e, sana ve senden sonraki kuşaklara aktarılmış olabilir mi? Yani tamam, karşıdaki kişi problemli ama bu problemli kişiyle neden ben bir araya geliyorum? Asıl bakılması gereken yer burası.
Hocam Ülkü de demiş ki hep küseceğim ya da karşı tarafa mahrumiyetimi hissettirmeyi, cezası vere-, vermek istediğim olaylar ve ilişkiler yaşıyorum. Eşimle de bu durum böyle, kızlarımla da böyle, yani hep küsüyormuş ve kendinden mahrum bırakma isteği içerisinde oluyormuş ve sonuç olarak da hep kırgın ve küskün kişi olarak ilişkiye devam ediyormuş. Aslında bunun altında yatan sebebi sormuş sanırım.
Hmm. Ülkü burada e, çocuk bilincinden hareket ettiğin için e, alıngan ve küskün oluyorsun ve onları mahrumiyetinle cezalandırmaya çalışıyorsun. Buradaki problem e, çocuk gibi düşünmek, çocuk gibi istemek, çocuk gibi almaya çalışmak. Eğer e, çocuk gibi almak istersek çocuğumuzdan ya da eşimizden, onları anne baba yerine koyarsak ya da isteklerimizi, beklentilerimizi karşılamadıklarında e, küskünlük içine girersek bilin ki e, kendini bir çocuk gibi e, hissediyorsun ve çocuk bilincinden ilişkilerini devam ettiriyorsun. Tabii ki beklentilerin olacak, tabii ki ihtiyaçların olacak ama bu ihtiyaçlar ve beklentilerle ilgili ifade etmek, konuşmak, yeri geldiğinde kızmak, bunlar doğal ama küsmek ve alınmak işin içine giriyorsa yetişkin bilincinden düşüyorsun demektir. Buraya özellikle bakmanı tavsiye ederim.
Hocam bu bugünkü konumuzla ilgili, e, Hatice ve Sevda, e, tespitlerini paylaşmışlar. Çok hoşuma gitti, sizinle de paylaşayım. Hatice diyor ki kazandım, kazancım çok olursa ailem tarafından ötekileştirebilirim diye bir inancı varmış. <laughs> Söyleyemedim. E, Sevda da diyor ki çalışma hayatıma son verdim ve çalışmak istediğim halde işe giremedim. Çünkü param hiçbir zaman bana kalmıyordu. Ya kardeşim ya annem hep bir şekilde alıyorlardı.
Parayla ilgili kendimde bunu tespit ettim diyor. O yüzden de işe giremediğini fark etmiş.
Bu çok yaygın bir örnek biliyor musun? Bu çok yaygın kullanılan ve benim çok fazla duyduğum bir şey. Çalıştığım zaman zaten, e, elimden alacaklar ve kendim istediğim gibi kullanamayacağım. O zaman neden kendimi bu kadar yoruyorum, neden bu kadar hırpalıyorum şeklinde yaklaşım karşılaştığımız bir şey. Buradaki sorun, e, sevdanın ya da işte bu sorunu yaşayan kişilerin sınırlarını koyamaması. İşte yine suçluluk duygusu burada devreye giriyor. Anne babanın ya da kardeşlerin alması ve vermesi gereken, e, noktaları bilememek ve bu sınırları aşmak, haddini aşmakla ilgili noktalar var. Ama bu konu çok uzun bir konu. E, bu kadar açıklayabileceğim burada. Sınır ihlaline dikkat etmesi gerekiyor.
Kerem Bey de demiş ki, sevgili hocam, bugünden itibaren olumsuz bilinçten uzaklaşarak iyiye ulaşma yolunda kendimi sabote etmemem için nasıl bir yol izlemeliyim? Katkılarınız için teşekkür ederim demiş.
Ee, öncelikle hedeflerim neler?
Hı.
Ben neleri yapmak istiyorum? Ee, bu hedeflerimin yanında kendime nasıl bir hayat, e, çizmek istiyorum? Nasıl bir hayat yaşamak bana iyi hissettiriyor? Bunun için yeteneklerim ve kapasitelerim neler? Bunları yeteri kadar ortaya koyabiliyor muyum? Yoksa içeride büyük bir potansiyel var ama ben bunları bir türlü çıkaramıyor muyum? Şimdi bu soruları sorsun kendine, yani kendine sor bu soruları. Bu soruların cevaplarına bak. Bu cevaplar senin kendini sabote et, ettiğini ya da etmediğini gösterecektir. Önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, Kerem'di değil mi?
Evet.
Ee, şunu önerebilirim. Bu soruları sorup kendi hayatını bir check et bakalım. Ondan sonra neleri fark ettiğini de lütfen, e, bizim videonun altına yazarsan okumak isteriz. E, belki oradan da başka hangi adımlar atılabilir, onunla ilgili yorum yapabiliriz. Ama öncelikle bu soruları sormak lazım. Yani şey, teşhis için önce bir tespitleri, bir anamnezi, hikayeyi ortaya bir koymamız lazım.
İçini dinleyen biri de demiş ki, kendini günahkar hissetmek, bunun altyapısı ne olabilir diyor. Kendini günahkar hissediyormuş.
Bunun çok fazla bir altyapısı olabilir. Anne baba suçlayıcı bir dil konuşuyorsa çocukluk dönemi boyunca, günahlar sevaplarla ilgili yargıları varsa ve bu yargıları sürekli çocuklarının ve kendilerinin üzerinde kullanıyor ve böyle bir inançları varsa bu birinci sebep olabilir. Ama çok derinlerden gelen bir günahkar olduğunu hissetme duygusu varsa Kolektif bilinçten ya da daha önceki nesillerden bunu yaşayan bir atanı temsil ediyor olabilirsin. Yani aile içinde günahkar olduğu düşünülen, aile kalıplarına ve kurallarına uymayan bir atan dışlanmış, acı çekmiş, yok sayılmışsa sen onu görünür kılmak için e, bu günümüz e, düzleminde bu duyguyu yaşıyor ve ortaya çıkarmaya çalışıyor olabilirsin. Çünkü aile sistemleri denge ister. Hangi özellikte olursa olsun hiçbir aile ferdinin dışlanmasına ve yok sayılmasına izin vermez. Hepsinin kabul edilmesini bekler. Sistemdeki denge böyle kurulur. Eğer kabul edilmediyse şimdi sen bu günahkar hissetme sorununu çözerek sisteme bir denge getirmekle görevli olabilirsin.
Hocam, e, sevgili Gülsüm de diyor ki sürekli kendi potansiyelini gerçekleştirememe duygusuyla yaşıyorum. Hangi konuda ne ölçüde ilerlemem gerektiğini nasıl bulacağım? Bunu bulmak için çok fazla hobi edindim ama hiçbirinde sebat edemedim diyor.
Ya bizim şöyle bir sorunumuz var. Ee, Ben de yakından bildiğim bir duygu bu. Süreklilik sağlayamadığımız bir yer varsa belki de orası bizim çok istediğimiz bir yer değildir. İstediğimiz bir yer olmadığı için orada ilerleyemiyor olabiliriz. Ama bu bizim ya da sizin e, sürekli bir işe başlıyor ve bitiremiyor e, ya da istediği gibi bir yeteneğini keşfedemiyor yerinden algılanmamalı. Şimdi biraz karışık oldu. Tekrar baştan alıyorum. Şimdi bizler yeteneklerimizi keşfedene kadar evet pek çok e, hobiyle, pek çok e, özel etkinliklerle bir araya geliriz. Eğer geldiğimiz bu etkinliklerin içinde süreklilik sağlayamıyorsak bilelim ki orası bizim yeteneklerimizin devam ettirmek istediğimiz bir yer değildir. İstersek yaparız ama devam edemeyiz. Süreklilik sağlayamayız. O zaman anlamalıyız ki başka bir şey olabilir bizim yapmak istediğimiz şey. Burada denemeye devam etmek çok önemli. Morali bozmadan ve yaptığım her işi yarım bırakıyorum algısına düşmeden, kendini suçlamadan, illaki senin coşku hissetmeni ya da ay çok mutlu oluyorum bu etkinliği yaparken dediğin bir nokta vardır. Birincisi bu. İkincisi, ben yine sistemik bakmak zorundayım. Şunu belirteceğim.
Bazen de işte yeteneklerini ortaya koymamak adına, e, böyle küçük küçük etkinliklere gidip bak işte olmuyor, bak işte olmuyor, bak işte yetenekli değilime kendine söyleyerek kendini sabote ediyor da olabilirsin. Bunun için şunu önerebilirim sana. Çocukluk döneminde en çok neyi yapmaktan hoşlanırdın? Bir hatırla. Hangi oyunları oynarken zevk alırdın? Bunu bir hatırla. Belki oradan, e, bugünkü yeteneğine bir bağ kurmanı sağlayabilirsin. E, bu soru aslında az geliyor ama günümüzün en büyük sorunlarından biri olduğunu düşünüyorum. Bu sorunlara nasıl bakacağımız, yaratıcılığımızı, yeteneklerimizi nasıl ortaya çıkaracağımız konusunu, e, daha sonraki videolarda izlemeye niyet, e, işlemeye niyet edelim. Bu arada, e, Sevinç'ten, Esin'den, bizim kızlardan mesajlar geliyor. Onları da okuyorum hem konuşup. E, o yüzden dikkatim dağıldı gibi. Şöyle, bizim bu videolardan en çok katkıyı zaten bizim öğrencilerimiz alıyor. Çünkü Sevinç de yazmış, e, kendime çalışacağım, e, birden fazla konu buldum bu videoyla diye. E, gerçekten sizlere bunu, e, bu videoları dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Çünkü bunun altında kendimle ilgili, e, neleri fark edebilirim sorusunu sorarak bu videoları izleyin. E, katkısı olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam, e, Hatice yine güzel bir noktaya değinmiş. Bu benim de çok yaşadığım yer. Sürekli sağa sola çarparak kendini cezalandırıyormuş aslında. <laughs> Fark etmiş.
Ya evet, e, evet, sakarlık, dil sürçmesi, e, bunların hepsi bilinçaltının kusması diye ifade edilir.
Sakarlık.
Evet, kendine zarar verme.
Ee, Nilgün de diyor ki sürekli bir işim yok. Bazen, e, girdiğim işlerde bildiğim şeyleri bile yapmak içimden gelmiyor ve başarısız oluyorum. Sebebini anlamış değilim diyor.
Nilgün.
Hı hı.
Şimdi, e, e, ölmüş kardeşler var mı? Düşük olabilir, kürtaj olabilir, doğup sonra ölmüş olabilir. Anne karnında belki annenin bile fark etmediği bir ikizin olabilir ve o ikiz bebek ilk aylarda gelişemeyip, e, körelerek orada kalmış olabilir. Eğer bunlar varsa senin hayatı, e, yaşaman içeride büyük bir baskı ve suçluluk duygusu oluşturur. Benim de ölü gibi yaşamam, benim de kendimi ortaya koymamam, neşeyle hayatı almamam gerekiyor gibi bir algın, inancın olabilir. Buna bir bakmanı öneririm.